Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'ye yeni gelen ve Summer Event'te geçen yaz etkinliğinin rehber videosuyla karşınızdayım. Evet, oyunumuza yeni bir etkinlik eklendi arkadaşlar. Sınırlı süreli bir etkinlik eklendi Summer Event adı altında ve bu etkinlik arkadaşlar 22 Haziran tarihine kadar devam edecek. Daha sonrasında bu ekran kaldırılacak oyundan, yani bu etkinlik kaldırılacak ve bu görevlere ve aynı zamanda burada bulunan heykelciklere erişemeyeceksiniz. İşte ben de bugün bu videoda bu etkinlikle alakalı her şeyi size bildireceğim. Bu heykelcikler nedir, nasıl kazanılır, aynı zamanda burada gördüğünüz görevleri nasıl yapabilirsiniz? Tüm bunların bir rehberini bu videoda izlemiş olacaksınız. Grand RP'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere 2 sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Bu arada referans linkimize kaydolduğunuzda bu aşamada şu an ekranda gördüğünüz şekilde bir ekrana karşılaşacaksınız. Bu ekranda bulunan videoyu da izleyerek oyunu nasıl oynayabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Son olarak da burada bulunan download butonuna basarak Grand RP istemcisini bilgisayarınıza indirip kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand RP'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya beklerim. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. İlk olarak bu ekranımıza arkadaşlar az önce de gösterdiğim üzere oynarken M tuşuna basıyorsunuz ve buradan da Summer Event seçeneğine tıklıyorsunuz. Daha sonrasında karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek arkadaşlar. İşte burada bazı görevler göreceksiniz. Bunlar günlük görevlerdir. Kimisi de saatlik görevler oluyor. İşte bunları yaparak heykelcik kazanıyorsunuz. Daha sonrasında bu heykelcikleri temiz heykelciye döndürerek de arkadaşlar burada bulunan shop sekmesine tıkladığımızda karşınıza çıkan burada bulunan tüm ödülleri elde ettiğiniz heykelciklerle satın alabiliyorsunuz. Hazır shop ekranı gelmişken arkadaşlar buradaki araçların devlet değerlerini sizlere göstereyim. Toplulukta sağ olsun oyuncular bu araçların devlet değerlerini paylaşmışlar. Ben şahsen tek tek hepsini teyit edemedim fakat şu an ekrana yansıtmış olduğum görselden de araçların yanında ne kadar devlet değerleri olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu devlet değerlerini 10'a böldüğünüzde bu aracı devlet sattığınızda ne kadar gelir elde edebileceğinizi de öğrenebilirsiniz. Örneğin 30 milyonluk aracı devlet sattığınızda 3 milyon elde edeceksiniz gibi gibi. Dolayısıyla eğer heykelciklerinizi bu araçları almak için harcamak istiyorsanız hangi aracın ne kadar devlet değeri olduğunu da buradan görebilirsiniz. Bunun dışında tabii ki burada sadece araçlar yok arkadaşlar. Tek tek hepsini göstermem gerek var mı bilmiyorum. Ben böyle yavaş yavaş aşağı ineyim. Hem kadın hem de erkek karakterler için bir sürü seçenek burada görüyoruz. Benim tabii ki de karakterim erkek olduğu için arkadaşlar siz burada sadece erkek karakterleri görebilirsiniz. Fakat eğer sizin bir kadın karakteriniz varsa oyuna girdiğinizde bu shop sekmesine tıkladığınızda kadın için olan karakterleri, aksesuarları vesaire de burada görebileceksiniz. Evet, tüm aksesuarlar ve ödüller diyeyim ya da kısacası shop mağazasındaki bu şekildeydi. Şimdi gelelim arkadaşlar assignments kısmında bulunan buradaki görevlerimize. Fakat bu görevleri anlatmaya başlamadan önce arkadaşlar buradaki kirli heykelcik ve de temiz heykelcik mantığını size anlatmak istiyorum. Öncelikle bu etkinliğimizin ana para birimi ya da puan birimi diyeyim heykelcik oluyor. Daha önce de anlattığım üzere bu heykelciklerle buradan istediğimiz bir ödülü alabiliyoruz shop mağazasından. Fakat şöyle bir durum var. Siz buradaki etkinlikleri, görevleri vesaire tamamladığınızda arkadaşlar kirli heykelcik kazanıyorsunuz. Daha sonrasında bu kirli heykelcikleri hemen buradaki clear butonuna basarak haritada işaretlenen yere giderek oradaki NPC üzerinden temiz heykelciye çevirmeniz gerekiyor. Tabii ki bu heykelcik temizleme olayı %50'lik bir ihtimal barındırıyor. Yani Elinizde olan kirli heykelcikleri temiz hale çevirirken onları kırma ihtimaliniz de bulunuyor. Böyle olursa tabii ki de kirli heykelciğinizi kaybediyorsunuz. Buradan tek tek dediğim gibi sahip olduğunuz heykelcikleri temiz heykelciğe çeviriyorsunuz. %50'lik ihtimali çevirdiğinizde de işte bu temiz heykelciklerle de az önceki göstermiş olduğum shop mağazasından da istediğiniz bir ödülü alabiliyorsunuz eğer heykelciğiniz yetiyorsa. Kısacası bu heykelciklerin mantığı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir bilgi de vereyim bu arada. Bu heykelcikleri elde ettiğinizde envanterinize geliyor. Şu şekilde size göstereyim bunu. Gördüğünüz üzere benim şu an 54 tane Dirty Statue yani kirli heykelciğim bulunuyor. Ekstradan 75 tane de Purified Statue diye geçen temiz heykelciğim bulunuyor. İşte bu 75 tanesiyle şu an sahip olduğum kadarıyla o shop mağazasından istediğim şeyi alabilirim. Tabi daha benim 54 tane dediğim gibi Dirty Statue'm var. Bunları gidip temize çekmem gerekiyor. Fakat şöyle bir durum var, ondan bahsedeyim arkadaşlar. İstiyorsanız dirty haliyle yani kirli haliyle, istiyorsanız da temiz haliyle bunları diğer oyunculara verebiliyorsunuz ya da bir diğer deyişle satabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunları biriktirerek diğer oyunculara satmayı da düşünebilirsiniz. Bunları almak isteyen oyuncular bulunuyor oyunda. Tabii ki daha çok temiz heykelcik satın alıyor herkes. Zira az önce gösterdiğim üzere kirli heykelcikler birazcık riskli oluyor arkadaşlar. %50 %50 ihtimali kaybedebiliyorsunuz. Fakat temiz heykelcik benim görebildiğim kadarıyla bol bol satın alınıyor arkadaşlar. Bizim ailemizde de sürekli alan kişiler mevcut. Dolayısıyla bu şekilde paraya da çevirebilirsiniz bunları. Bundan da bahsetmiş olayım. Şimdi tekrardan gelelim arkadaşlar etkinlik ekranımıza ve sizlere hızlı bir şekilde buradaki etkinliklerden bahsedeyim. İlk olarak en baştaki etkinliğimiz Play for 1 Hour and Get a Statue. Yani kısacası oyunda 1 saat vakit geçirdiğinizde arkadaşlar bir tane kirli heykelcik kazanıyorsunuz. Gördüğünüz üzere benim şu an 14 dakikam mevcut. 14 dakika sonunda eğer oyunda kalmaya devam edersem tabii ki bir heykelciğin sahibi olacağım. Bu daha sonrasında başa saracak. Tekrar 60 dakika olacak ve her saat bunu bu şekilde oyunda durarak otomatik olarak bir heykelcik kazanıyorsunuz arkadaşlar. Burada mantığı özetle bu şekildeydi. Yani oyunu sırf oynayarak bile heykelcik kazanabilmeniz mümkün. Bunun dışında arkadaşlar ikinci etkinliğimize geldiğimizde de Collecting Figurines by Map. Bildiğiniz üzere oyunumuzda marketlerden satın aldığımız ve Map of Fossils adı altında bir haritamız bulunuyor. İşte bu haritaya bakarak oyunda çilek kasası, mantar vesaire vesaire bir sürü kaynak toplayabiliyoruz. İşte bu haritada arkadaşlar yine her saat yalnızca size gözüken heykelcikler bulunuyor. İşte bu heykelciklerin yanına giderek de arkadaşlar topluyorsunuz. Tabii ki de her topladığınız heykelcik için bir tane heykelcik kazanıyorsunuz. Bu şekilde toplamda benim görebildiğim kadarıyla haritada 5 tane heykelcik bulunuyor. Yani kısacası her saat başı bu heykelcikleri harita üzerindeki yerlerine gidip toplayarak da kafadan 5 heykelciyi de bu şekilde her saat kazanabiliyorsunuz. Burada yazan sürede arkadaşlar bu heykelciklerin harita üzerinde ne zaman yenileneceğini belirtiyor. Yani ben de şu an 12 dakika 58 saniye sonra bu heykelcikler yenilenecek, onu belirtiyor. Bu etkinliğimiz de bu şekildeydi. Bu dışında Destroying a Large Statue adı altında 3. bir etkinliğimiz bulunuyor. Bu etkinlik kapsamında da yine burada yazan sürenin sonunda arkadaşlar haritanızda işaretlenen yere gidiyorsunuz. Daha sonrası oraya gittiğinizde de karşınızda bir heykel bulunuyor. İşte bu heykeli de sahip olduğunuz bir silah yardımıyla ateş ederek yok etmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde de bir tane kirli heykelcik kazanıyorsunuz. Burada şöyle bir detay vereyim arkadaşlar. Örneğin ben de şu an 27 dakika yazıyor. Fakat ben bulunduğum saat içerisinde bu heykeli yok etmediğim için Gidip hala yapabilirim. Yani kısacası şunu demek istiyorum. Bu heykeller ortaya çıktığı zaman bir saat içerisinde dilediğiniz zaman gidip yapabilirsiniz. Ta ki sonraki heykel ortaya çıkana kadar. Aynı zamanda bu heykeller yine sadece diğer etkinliklerde olduğu gibi size gözüküyor arkadaşlar. Yani başkaları sizin heykelinizi yıkamaz. Dolayısıyla bu konuda da bu bilgiyi vermiş olayım. Bunun dışında dördüncü etkinliğimiz ise arkadaşlar Collecting Figurines at the Altar. Bu etkinliği yapabilmek için de önceki burada yazan sürenin sonunda burada bulunan tuşa basıyorsunuz. Daha sonrasında haritanızda bir yer işaretlenecek arkadaşlar. Bu yere gittiğinizde de orada altar diye betimlenen bir yapı göreceksiniz. O yapının yanına yaklaşıp etkileşim tuşunuza yani E tuşuna basılı tuttuğunuzda da karşınıza bir arayüz çıkacak ve bu arayüzde de kısaca eşleştirmeler yapmanız gerekiyor. Yani iki tane aynı kartı açtığınızda o kartları eşleştirmiş oluyorsunuz ve bu şekilde burada bulunan tüm kartları eşleştirdiğinizde de bir heykelcik kazanıyorsunuz. Çok kolay bir etkinliktir. Dolayısıyla bunu da mutlaka her saat ortaya çıktığında yapmanızı öneririm. Bunun dışında bir diğer etkinliğimize geldiğimizde de Hunters vs Monkeys adı altında bir etkinliğimiz daha bulunuyor. Bu da yine her saat oyunda olan bir etkinlik arkadaşlar ve burada yazan süre sonunda buraya tıklıyorsunuz. Daha sonrasında size bir yere ışınlayacak arkadaşlar ve bu yere gittiğinizde de zaten ekranın alt tarafında da göreceğiniz üzere bir dakikadan geriye doğru bir sayım başlayacak ve aynı zamanda ne kadar oyuncunun katıldığını da görebileceksiniz o bildirimde ve o yazan sürenin sonunda da etkinliğimiz başlayacak arkadaşlar. Katılımcılar arasından rastgele olarak iki kişi Hunter yani avcı oluyor ve ellerine silah oluyor arkadaşlar. Geri kalan diğer tüm oyuncular ise benim şu an karakterimi ekranda gördüğünüz üzere maymuna dönüşüyorlar arkadaşlar ve bu şekilde de maymunların kaçması gerekiyor. Eğer maymun olduysanız özetle kaçmanız gerekiyor arkadaşlar. Avcılar da sizi avlıyor. Zaten ekranın sağ üst tarafında etkinliğin ne kadar sürdüğünü de ve kaldığını da görebilirsiniz. Bu sürenin sonunda da eğer hayatta kalmayı becerebilirseniz de 10 kirli heykelciğin sahibi oluyorsunuz. Dolayısıyla bu da nispeten kolay olduğunu düşündüğüm bir etkinlik arkadaşlar. Mümkün mertebe çalılarda vesaire gizlenmenizi de öneririm bu alanlarda. Gerçekten çok işinize yarıyor. Bu etkinliğimize özetle bu şekildeydi. Bunun dışında bir sonraki etkinliğimize geldiğimizde de Collecting the Key for the Chest adı altında bir görevimiz bulunuyor arkadaşlar. Benim buradaki görevlerim done olarak gözüküyor. Yani ben bunları videoyu çektiğim gün içerisinde tamamlamıştım. Fakat sizde burada sarı butonlar olacaktır. İlgili yerleri yönlendirmek için bundan da bahsetmiş olayım. Her neyse, bu etkinliğimizde arkadaşlar yine oyuna her gün girdiğinizde burada bulunan Key Parts ekranına tıklıyorsunuz ve burada şu an ekrana yansıtmış olduğum şekildeki gibi bir ekran göreceksiniz. Burada sizin ekranınıza yansıtılan anahtarın ya sol tarafı parlak olacak ya da sağ tarafı parlak olacak. İşte sizin hangi tarafınız parlaksa tam tersi tarafı parlak olan bir oyuncuyla belirli bir işlem gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde de 10 kirli heykelciğin sahibi oluyorsunuz. Ki zaten bunun için arkadaşlar yine bu ekrandaki butona tıkladığınızda sizi bu işlemi nerede yapabileceğinizi yönlendirecektir. Bu yere gittiğinizde de orada bulunan kasanın yanında olan oyunculara G etkileşim menüsündeki en sonuncu seçenekler arkadaşlar Merge Keys seçeneği oluyor. İşte bundan teklif yönlendirebilirsiniz ya da oradaki oyuncular da yönlendiriyor ve bu şekilde eğer iki farklı anahtar parçasına sahipseniz de o günkü bu Key Parts etkinliğini de tamamlıyorsunuz ve dediğim gibi 10 heykelciğin sahibi oluyorsunuz. Kolay bir etkinliktir, yapmanızı öneririm. Yaptığınız takdirde de gün içerisinde Done Today şeklinde burası bu şekilde gözükecektir. Bir daha yapabilmek için ertesi günü beklemeniz gerekiyor. Bundan da bahsetmiş olayım. Bir sonraki etkinliğimiz ise Get Out of the Maze.
Bu etkinlikte de burada bulunan tuşa tıkladığınızda arkadaşlar sizi bir labirente ışınlayacak oyun ve oradaki labirentten de kaçmanız gerekiyor. Benim sizlere tavsiyem ya sağınızdaki ya da sol tarafınızdaki duvarı kendinize baz alarak sürekli ona yapışık olarak gitmenizi öneririm. Örneğin ben şu an videoda sola yapışık bir şekilde gidiyorum ve bu şekilde illaki labirentin sonuna denk geliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 3, 4 ya da 5 dakika kadar sürüyor. Benim yaptığım testlere göre bu taktikle yaparsanız. Daha hızlı bir taktiği olan varsa mutlaka videonun yorumlar kısmında da belirtebilir. Fakat ben açıkçası bu şekilde daha pratik buluyorum. Ancak yine de çok daha kısa sürelerde tamamlamayı bilen varsa bunları belirtirse sevinirim. Daha sonrasında bu labirentten de çıktığınızda 5 kirli heykelciğin sahibi oluyorsunuz. Bu etkinliğimiz de bu şekildeydi. Son olarak arkadaşlar bir de Water Races adı altında bir görevimiz bulunuyor. Yine bu etkinlik kapsamında da burada bulunan tuşa bastığınızda oyun sizi bir yere ışınlayacak ve daha sonrasında da 5'ten geriye sayım bittiğinde de motorunuzu çalıştırıp önünüze yer alan checkpointlerden geçerek yarışı tamamlamanız gerekiyor. Ekranınızın sağ üst tarafında yine etkinlikle alakalı bir süre belirtiliyor. Yani o sürenin içerisinde bitirmeniz gerekiyor. Fakat normal bir şekilde tamamladığınızda aşağı yukarı 45 saniye 30 saniye kala etkinliği her türlü bitirebiliyorsunuz. Yani o süre fazlasıyla yetiyor diyebilirim. İşin kötü tarafı bu etkinliği bitirdiğinizde yalnızca bir kirli heykelcik kazanıyorsunuz. Fakat yine de basit bir etkinlik olduğu için verdiği heykelcik az da olsa bu etkinliği de her gün yapmanızı öneririm. Evet, böylelikle arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki siz bu etkinliği nasıl buldunuz arkadaşlar? Bunları videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O halde video umuyorum ki işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.